Aras çok param yok.
Anne ben bunu diyorum.
Bırak onu ya. Aras. Lütfen.
Adam baksana adam para düşünüyor mu adamda para var mı yok mu adamda?
Hayır. Anne.
Bak.
Lütfen. <laughs>
Hayır.
Bak.
Bırak onu ya.
Anne.
Param yok be.
Hayır.
Kasada kalacağız.
Hayır.
Bırak be.
Bandı bandı işte.
Bak.
Başka bir şey alalım.
Almam.
Başka bir şey alalım be.
Alamam.
Aras başka bir şey alalım.
Aa, ben bunu bilmiyorum anne. Binelim.
Binemezsin. O sana göre değil.
Binelim. Anne bunu ben bineyim mi?
O sana göre değil anne.
Birer. Bineyim. Ben bunu alsana dadaday. Anne bana bunu anne. Bunu bana bundan alsana. Anne bunu doldurma. Doldurma bunu be.
O sana yerine mi koyayım?
Evet anne.
Aras onu bırak be.
Anne. Bırak ben de bunu.
Ne olur be bırak. Aras bırak be onu.
Anne bırak bak.
Bırak be.
Bak biliyorum.
Benim param yok be.
Aa attım anne.
Ah, açma. Sakın açma onu. Benim param yok. Alamam onu.
Alalım.
Alamam be.
Ay alırım anne alırım alırım. Anne de. Anne.
Ben gidiyorum o zaman Aras. Bay bay.
Babam.
Hadi. Ben kasadan geçeyim bakayım nasıl alacaksın onu. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Ay, ay be.